Brindis mi tost mu? Kadehimizi sağlığınıza kaldırıyoruz. Kutlama ya da anma sofralarında kadehler yüzyıllardan beri birbirlerine tokuşturuluyor. İspanya'da brindis, İngiltere'de tost olan bu eylemin kökeniyle ilgili birden fazla fikir var. İlki, Orta Çağ Avrupa'sında kadehlerin tokuşturulmasıyla çıkan seslerin kötü ruhları ve şeytanları kovduğuna inanılması. Kadehler çok hızlı vurulduğunda bir miktar içkinin yere dökülmesi de kötü ruhların onları rahat bırakması için yapılırdı. Bir diğeri, Orta Çağ'da içkinin bir zehirleme aracı olarak kullanılmasından kaynaklanan bir gelenek. Sertçe birbirine vurulan kadehlerle içkilerin birbirine karıştığına inanılır ve böylelikle zehirlenme ihtimalinin ortadan kalktığı düşünülürdü. Yine benzer sebeplerle evlerine misafir davet eden soylular, kadehini önce karşısındakine kaldırır ve istersen içkinden benimkine katabilirsin anlamında bir mesaj verirdi. Misafir ise hafifçe kadehini tokuşturarak buna gerek yok, sana güveniyorum mesajı verirdi. Uzun bir ömre ve sağlığa içilmesinin arkasında da bu tehlike yatıyor. Bugün bile rakı sofrasında herkesle oturulmayacağına dair gelişen söylemin sebebi belki de işte bu güven meselesi. Üzerinde durulan bir diğer sebepse içki kültüründe dört duyuya da hitap ediliyor ama birinin eksik kalıyor olması. Görebiliyor, hissedebiliyor, tadabiliyor ve koklayabiliyoruz. Kadehleri tokuşturduğumuzda ise sesle halkayı tamamlıyoruz. Bir dahaki sefere kadehleri kaldırdığınızda aklınızda bulunsun.